Halkla İlişkiler on üçüncü Bölüm. Halkla İlişkiler Yazarlığı. Medyada metin yazımı. Medyada ne tür metin yazılacaksa yazılsın, öncelikle ortak anlam alanına sahip olabilmek için yazılan dilin kurallarına riayet edilmesi gerekir. Yazılan metin okunacak ve dinlenilecektir. Okuyan kişinin uygun yerlerde vurgu yapabilmesi, anlamı doğru şekilde iletebilmesi için hedef kitle tarafından benzer şekilde aktarılmak istenen anlamın sorunsuz bir şekilde anlaşılması için dil bilgisi en önemli konulardan birisidir. Etkinlik yazma eylemi olunca dil çok iyi bilinmelidir. Metnin hitap edip etkileme amacı güttüğü okuyucu, izleyici ve dinleyici kitlesi çok yakından tanınmalı. Her metnin bir amacı ve işlevi vardır. Metnin amacına ulaşmasına hitap ettiği kitleye uygun konsept, strateji, yaklaşım, mecra, format ve boyut belirler. Metnin anahtarı birkaç cümleyle özetlenmeye çalışılsa da yayınlanacak mecraya bağlı olarak her metnin birbirinden farklı özellikler barındırdığını unutmamak gerekir. Görsel unsurların öne çıktığı televizyon metinlerinde elbette görsellik göz önünde bulundurularak metin yazılır. Görsel unsurlar izleyicilerin dikkatinin açık tutulmasına olanak tanır. Böylece metin görüntünün desteğiyle izleyici algısını istenilen doğrultuda şekillendirir. Radyo için durum daha farklıdır. Dinleyicileri sadece sesle uzun süre metne bağlı tutmak radyonun en büyük zorluklarındandır. Bu sebeple ses efektleri ve müzikle metin canlı tutulmaya çalışılır. Böylece dinleyicinin ilgisi kaybedilmeden metinle bağlantı kurmaları arzu edilir. Yani bir metin okunacaksa fon müziği de oluyor o şekilde. Gazete, dergi gibi basılı materyallerde giriş cümleleri ve başlıklarla ilgili yakalanmaya çalışılır. İlgi yakalanmaya çalışılır ve metnin dinamik bir yapısı olması ve okuyucunun son cümleye kadar metne bağlı kalmasına yardımcı olma, olmaktadır. Halkla ilişkiler ve medya ilişkileri. Medyanın üç görevi vardır: Bilgilendirmek, eğitmek ve eğlendirmek. Genel anlamıyla bilginin temel kaynağı olduğu ve bilgi güç demek olduğu için elinde büyük bir güç vardır. Medya insanın, insanların buluştuğu, gündemdeki sorunları ve konuları tartıştığı modern bir kamusal alandır. Kişisel dünya görüşleri için bir altyapı, bir referans noktası sunmaktadır. İmajların yaratılması için doğru yerdir. Halkla ilişkiler de medyaya ücretsiz içerik sağlama yoluyla standartların ve değerlerin aşılanması sürecinden sorumludur. Info reklam, ürün yerleştirme, advertler ve bunun gibi P R ürünü programlar medya içinde kullanılmaktadır. Kullanım ve doyumlar teorisine göre medya, eğlence, ilginç şeyler bulmak, oyalanmak, sosyal ilişkilerin yerine kişilik ve değerlerin kontrolü için kullanılabilir. Kitle iletişimi temel öğeleri ise iletilerin nasıl alındığı ve etkilerinin ne olduğu, ne olduğu, gündem belirleme yoluyla Gündem belirleme yoluyla iletileri ayıklaması ve değiştirmesi ve bu şekilde alıcıların dünya görüşüne uydurması şeklinde. Daha sonra medya iki boyutta çalışır. Sosyal değişimi sağlamak ve şimdiki durumu yansıtmak, kültürün veya fikirlerin veya materyalist güç ve faktörlerin altını çizmek. Bu şekilde medya ilişkileri stratejisi dar kapsamlı ya da geniş, iletişimin sosyal yönüyle ya da teknik yönüyle ilgili olabilir. Halkla ilişkiler yazarlığı. Halkla ilişkiler yazarlığı denildiğinde ilk olarak akla basın bültenleri gelmektedir. En sık kullanılan ve neredeyse tüm medyaya eş zamanlı dağıtımı yapılan basın bültenleri dışında şirket gazetesi ya da dergisi, broşürler, afişler, yıllıklar, el kitapçıkları, davet yazıları sayılabilir. Halkla İlişkiler Birimi tarafından kaleme alınmaktadır bunlar. Bunlar dışında yeni iletişim teknolojileri de halkla ilişkiler yazarlığı için farklı kapılar açmıştır. Bu alanların dışında bloglar, web sayfaları, sosyal paylaşım siteleri gelir. Metin yazım sürecinde bazı temel özellikler tüm uygulamalara yayılmakta ya da bazı uygulamalar arasında benzerlik bulunmaktadır. Halkla ilişkiler yazarlığında mesajların hazırlanması. Yazdığımız mesajlar canlı, kolay okunabilir, çok özlü ve kısa, her zamankinden daha dikkat çekici olmak zorundadır. Bunun için amaçlı olmak. İş ve yönetsel mesajlar enformasyon sağlar, problem çözer, amaçları başarmak için gerekli kaynakları talep eden türdendir. Hazırlanan her bir mesajın spesifik bir amacı vardır. Okuyucu dinleyici merkezi olunması gerekir. İş ve yönetsel yazılar okuyuculara, dinleyicilere bir sorunu anlamada, amaçlara ulaşmak için işbirliğinde ve eyleme geçmede yardım eder. Bu yüzden hazırladığımız her mesaj okuyucuların görüş ve bakış açılarını dikkate almalıdır. Kısa ve öz, kısa ve öz olmalı. İş ve yönetsel yazılar açık, anlaşılır ve verimli enformasyon sunarak herkesin zamanını dikkate alır. Hazırlayacağınız her mesaj konunun değerini düşürmek için mümkün olduğu kadar kısa olmalıdır. Yazma süreci üç basit aşamayı içermektedir. Planlama, mesajların temel unsurları hakkında düşünülmelidir bu aşamada. İletilecek mesajın amacı düşünülerek dinleyici okuyucu analizleri yapılmalı ve mesaj ihtiyaç okuyucuyu ihtiyaç ve beklentilere bağlanmalıdır. Okuyucuları bilgilendirecek, ikna edecek ve motive edecek enformasyonu toplamak gerekir. Daha sonra ihtiyaçlara uygun kanal seçilerek dinleyici okuyucu beklentileri karşılanmalıdır. Nihayet okuyucu dinleyicilerle iyi ilişkiler kurulmalıdır. Analiz amacı incelemek, yazım taslağını çıkartmak ve sonra okuyucu profilini saptamaktır. Araştırma formal ve informal yollarla enformasyon toplamaktır. Adapte etmek, uygun araç ve konular seçilmesi, okuyucularla iyi ilişkiler kurmaktır. Yazma bir kere mesajınızı planladıktan sonra fikirlerin organizasyonu yapılmalı ve ilk taslak kompoze edilmelidir. Bu düşüncelerin kelimelere dökülmesi, yani cümlelerin, paragrafların yaratılması ve ana fikri desteklemek için örneklerin ve detayların belirlenmesidir. Organize etmek, ana düşüncenin belirlenmesi, alanın sınırlanması, görüşlerin gruplanması, doğrudan ve dolaylı yaklaşımların seçilmesi şeklinde. Kompoze ise formalite düzeyine, hitap tonuna göre tarzın kontrolü ve etkili cümleler ve paragrafların yaratılması için sözcüklerin dikkatli, dikkatli seçilmesi gerekir. Tamamlama yani bitirme aşaması ilk taslak elde edildikten sonra geri dönülmeli. Bütün stil Yapı ve okunabilirliği gözden geçirilmelidir. Gözden geçirilerek düzeltmek ve yeniden yazmak mesajın açıklık ve etkinliğini artıracaktır. Arkasından format, gramer ve noktalama işaretleri için mesaj edit edilmeli, yani düzenlenmeli, yayını, yayına hazırlanmalıdır. Biz bundan sonraki adım mesajın üretilmesi, yani mesajın okuyucular tarafından alınacağı biçime sokulmasıdır. Süreç formüle edilirse revize, içeriğin değerlendirilmesi, okunabilirliğinin incelenmesi, edit etmek ve yeniden yazmak, üretim, etkili tasarım unsurlarının ve uygun dağıtım metotlarının kullanılması, son kontrol yani gözden geçirme, mekanik ve yazım kontrolleri, plandaki yanlışlıkların gözden geçirilerek düzel, düzeltilmesidir. Basın bültenleri. Basın bültenleri medya ve kurum arasında bir iletişim köprüsü görevi görmektedir. Kurumun medya ile ilişkilerini güçlendirmek ve bilgi vermek amacıyla en sık kullandığı araç basın bültenleridir. Önemli bir işleve sahip olan basın bültenlerinin nasıl yazıldığı, habere dönüşüp dönüşmemesi noktasında en önemli belirleyicidir. Basın bültenleri editörlerin işlerini kolaylaştırmak amacıyla hemen habere dönüşecek gibi düşünülmeli ve haber yorum yazıyormuşçasına yazılmalıdır. Basın bültenlerinde özellikle dikkat edilmesi gereken üç kısım bulunmaktadır. Bu kısımlar ve özellikleri şu şekilde sıralanabilir arkadaşlar. Başlık, giriş bölümü ve metin şeklinde aslında. Başlık, başlık basın bülteninin en önemli kısmıdır. Okuyan kişide merak uyandırması, diğer kısımların da okunmasını ve habere dönüşmesine olanaklı kılar. Basın bülteninin en önemli kısmı olan başlığın oluşturulmasına dikkat edilmesi gerekenler şu şekilde sıralanabilir. Başlığın ilgi çekici olması kaygısıyla konu kaygısıyla konuyla ilgisi kesintiye uğratılmamalı. Başlık kısa ve akılda kalıcı olmalı. Bak, başlık olayın bir olayın fotoğraf makinesiyle çekilip bir kareye resmedilmesi gibi habere konu olan olayı, olayı resmetmeli ve haberin sloganı olarak görülmelidir. Başlıkta kurumun adı ya da yönetici isminin geçirilmesine özen gösterilmeli. Başlığın hazırlayan kurumun yapısı çerçevesinde değerlendirilmesi gerekir. Her ne kadar yaratıcı bir haber başlığı hazırlamak temel amaç olsa da bir özel sektör kuruluşu, bir meslek odası ya da bir kamu kuruluşunun hazırlayacağı haber başlığı arasında fark vardır. Başlık anlaşılır olmalıdır. Okuyucu bir kez daha başlığı okumak için habere dönmemelidir. Haberin ana fikrini ilgi çekici olduğu kadar karmaşık olmayan net bir şekilde vermek de önemlidir. Başlıkta soru cümleleri kullanılmamalıdır. Giriş kısmı yani spot cümlesi, başlıkla birlikte yakalanan okuyucunun uzaklaşmaması için giriş kısmında aynı şekilde etkili bir dille hazırlanması gerekir. Giriş kısmı için önemli olan noktalar şu şekilde sıralanabilir. Vurucu bir temanın belirlenmesi gerekir. İlk kez Türkiye'de ilk defa gibi. İlk olma özelliği, ilk olma üzerine kurulu tabirler giriş kısmını farklı kılar. Giriş kısmı aynı zamanda haber düzlemidir. Yani haberin içinde hareket edeceği sınırları belirler. Haberin içeriğinin Haberin içeriğinin giriş kısmında oluşan haber düzlemi çerçevesinde şekillenmesi gerekir. Gelişme kısmı başlık ve giriş kısmından sonra ayrıntıların verileceği gelişme kısmı yer alır. Gelişme kısmı stratejik bir kısımdır ve haber dilindeki ifadelerin en çok kullanıldığı bölümdür. Gelişme kısmı için şu, şu detaylar sıralanabilir. Olayın nerede, ne zaman, nasıl, niçin, neden ve kim tarafından gerçekleştiğini özetleyen beş M bir K kuralının yapılandığı ve habere dair akılda akla takılacak tüm ayrıntıların verildiği bölüm gelişim kısmıdır. Kurum tarafından çeşitli açıklamaların ve bilgilendirmelerin yapıldığı gelişim kısmında kuruma dair açıklamaların belirtildi, bildirildi, ifade edildi, kaydedildi, dile getirildi, açıklandı, vurgulandı, altı çizildi cümle yüklemleriyle verilmesi uygundur. Basın bültenlerinin reklam metinleri olmadığı unutulmamalıdır. İletişim kanallarına göre basın bültenleri şu şekilde sıralamak mümkündür. Radyo basın bültenleri radyoda kullanılmak üzere özel olarak hazırlanırlar. Haberi okuyan kişi için kolay okunması ve dinleyen için de kolay anlaşılması önem taşır. Radyoda verilen mesajlar çok kısa sürede duyulur ve ardından unutulur. Dinleyicilerin sadece bir kez dinleme şansı bulunur. Okunması zor kelimeler okunacaksa okunma şekli parantez içinde verilmelidir. beş M bir K sorularını cevaplayacak tarzda yazılmalıdır. Video haber bültenleri, televizyona gönderilecek olan basın bültenleri de yine yazılı basına gönderilecek olan bültenler gibidir. Ancak bu bültenlere, bültenlere mutlaka konuyla ilgili görsel malzemenin yani görüntünün eşlik etmesi gerekir. Bu da televizyoncuların olayın gerçekleştiği yere gelerek kayıt yapmaları şeklinde gerçekleşir. Medya kuruluşlarına gönderilen görüntülü basın bültenleri bir kuruluşun haberlerini hazır bir biçimde metin ve görüntülü olarak ilettikleri malzemelerdir. Online basın bültenleri, basın bültenlerinin yayınlanma yeri sadece basın odaları değildir. Aynı zamanda sosyal medya ortamlarıdır. Günümüzde kuruluşlar yaptıkları duyuruları Twitter hesaplarında yüz kırk karakterle linkler göndererek anlatırken Facebook sayfalarını açtıkları notlar kısmında ve kurumsal bloglarında duyurmaktadırlar. Bu da tam olarak eş zamanlı bir bütünleşmeyi gerektirmektedir. Kurum gazeteleri, bir yayın organı başta işletmede çalışanlar olmak üzere firmanın ilişki içinde bulunduğu kuruluşlara da dağıtılır bu yayın. Firmanın ekonomik, sosyal, teknik yapısı, yatırımları ve son gelişmeler konusunda bilgi aktarılır. Ayrıca çalışma koşulları ve doğum, ölüm, işe yeni girenler ve çıkanlar, mutlu günler gibi kişisel haberler verilebilir. Kurum gazetesinin kime sesleneceği önceden belirlenerek içeriği bu bilgilere göre hazırlanmalıdır. Yayının adı kurumun imajına uyumlu seçilmelidir. Kurum gazetesi herhangi bir haftalık ya da aylık dergiden farklı olmamalıdır. Abartılı başlıklardan kaçınılmalıdır. Propaganda aracı olarak algılanmayacak şekilde yazılmalıdır. İçten açık ve samimi bir dille kaleme alınmalıdır. Halkla ilişkiler materyali olarak broşür ve afiş.
Broşür ele alındığı zaman bu sayfalarda dikkat toplanacağı için kapak sayfalarının çekici, orta sayfaların ise en önemli konuları en iyi düzen içinde sunacak biçimde olması gerekir. Broşürler daha çok firmayı tanıtan özlü bilgiler içerir. İşletmenin üretim ve sosyal tesislerinde renkli görüntüler verilir. Kuruluşundan bugüne dek gelişmeler grafik ve tablo üzerinde gösterilir ve ülke ekonomisine katkısı belirtilir. Broşürler işletmeye yeni gelen ve gezen kişilere, ayrıca firmayı tanıtma, tanımak isteyenlere verilmektedir. Afişler kim olduğunu bilmediğimiz kişilerle de haberleşmemizi, daha doğrusu cevap almadan onlara ulaşmamızı sağlar. Yani geniş halk kitlelerine mesaj iletmek için kullanılan haberleşme araçlarından birisidir. İyi bir afiş çeşitli nitelikler taşımalıdır. Afişin ilk amacı çek, çekici bir desenle göze çarpmak olduğuna göre bir afişte yazıdan çok çizgi yani grafik olmalı. Söylenmek istenen ola, olağanınca, olağanınca az sözle belirtilmelidir. Bir sürü cümleyle doldurulmuş bir afiş dikkati çok çekmeyeceği gibi okunmazdı. Çünkü böyle bir afiş bildiri andırır ve insanların sokak ortasında durup sonuna kadar bildiri okumaları pek beklenemez. Afişlerdeki sözler ve resimler birbirlerine yakın olmalıdır. En etkili ve en kısa cümleyi bulmak uzun çalışmalara bağlıdır. Başarılı bir afiş hazırlamanın en uygun yolu, afişi tasarladıktan sonra baskıya gitmeden önce küçük bir grup üzerinde denemektir. Davet yazıları. Davet yazıları antetli bir kağıda yazılır. Hatta özel davet yazıları için ayrı kağıtların da bulunması yerinde olur. Hitap cümlelerine dikkat edilmelidir. Protokol kurallarına uygun davet yazıları yazılmalıdır. Davet yazılarında davetin ne amaçla yapıldığı net bir şekilde ifade edilir. Daveti gerçekleştiren kurumun birkaç cümleyle de olsa tanıtımı gerçekleştirilir arkadaşlar. Davet yazılarında zamanlama açısından bir baskı gerçekleştirilmez. Mümkün olduğu kadar yazışmalarda zaman aralığı verilmesi karşı tarafa hareket esnekliği sağlar. Bir ödül verilmesi nedeniyle gerçekleştirilecek davet yazısında ödül gerekçeleri net bir şekilde açıklanır. Örneğin bir üniversite tarafından verilen fahri doktor unvanı söz konusu ise buna ait senato kararı yazıda bulunur. Bir panelde konuşmacı olmaları için panelistlere gönderilen davet yazılarının diğer konuşmacıların isimli isimleri ismi belirtilmesi gerekir. Davet yazılarında temel amaç karşı tarafa davet yapılan etkinliğe katılma konusunda ikna etmektir. Bu iknayı sağlamak için bir konsept oluşturulur. Davet edilen etkinlik, kişi ve davet eden kurum arasında iknayı sağlayacak uygun bir konseptin kurulması gerekir. Özellikle ünlü kişilerin davet edildiği davet yazılarında katıldığı takdirde bu etkinliğin kişiye olan katkısı net bir şekilde ifade ile davet yazısında yer alır. Davet yazısında irtibat kurulacak kişilerin bilgileri mutlaka yer alır. Panel ya da konferansta konuşmacı davet etmek için hazırlanan yazılarda konuşma yapılması istenen konu açık ve net şekilde belirtilir ve konunun önemi konusunda birkaç cümleye yer verilir. Sempozyum ya da kongre gibi davet yazılarında organizasyonla ilgili özellikle davet edilen kişinin ulaşım ve konaklaması ile ilgili bilgiler özel önem teşkil eder. Devlet adamlarının davet edildiği etkinliklerde davet yazısının devlet görevlilerine hitap eden resmi dili içermesi gerekir arkadaşlar.
Ödülle ilgili davet yazılarında eğer ödül ilk defa veriliyorsa bir defaya mahsus olup olmadığına vurgu yapılır. Daha önce bu ödül veriliyorsa ödülün tarihçesine yer verilir. Davet yazılarının davet edilen kişilerin programlarını ayarlayıp iyice düşünebilmeleri için makul bir süre önce yazılması ve kabul edildiği takdirde kurumun teşekkürlerine ve organizasyonla ilgili detaylar içeren yeni bir davet yazısının hazırlanması, yazışmaların planlanması açısından hassas bir noktadır. Devlet adamları, sanatçılar ve iş adamlarının konuşmacı olarak davet edildikleri etkinliklerde bu kişilere ithafen yazılan davet yazıları dışında menajerler, danışmanlar, özel kalem müdürleriyle de ayrı yazışmalar gerçekleştirilir. İletişim kuranlar insanlar arasındaki davet yazılarının fazla resmi olmasına gerek yoktur. Hatta bu kişiler arasında iletişimi kolaylaştıracak sıcak ifadelerin bulunması faydalı olur. Kurum içinde çalışan personelin belli etkinlik ve toplantılara katılımı ile ilgili hazırlanan davet yazılarında kurum içi iletişimin önemi vurgulanır ve katılımın zorunluluğu üzerine baskı yapan ifadeler yerine katılımın kazandıracağı artılar üzerine kurulu ifadeler kullanılır. Davet yazılarında ayrıca kuruma özgü içten ve sıcak bir dil kullanılır. Standart basma kalıp davet yazılarına kaçınılmalıdır arkadaşlar. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.